Nişanlım ağır yaralı. Acil hastaneye gitmesi lazım.
Her gece mesaj atıyor. E ben de cevap vermiyorum.
Verme verme. Erkek değil mi, sürülsün biraz.
Aynen öyle. Şeytana zapta gerek. Başhekim.
Bahar Hanım, bir bakar mısınız? Hemşirelerle bu kadar samimi olmandan hoşlanmıyorum.
Ne var anne? Muhabbet ediyorduk sadece.
İleride bu hastanenin başhekimi sen olacaksın. Çalışanlarımızla arandaki mesafeyi korumak zorundasın.
Sadece muhabbet ediyorduk.
Sınavlarına hazırlanıyor musun?
Ben acil doktor olmaktan gayet memnunum. İnsanlarla birlikte olmak hoşuma gidiyor.
Bahar, ben seni daha iyi yerlerde görmek istiyorum.
Herkes yükseklere hedeflemek zorunda değil. Ben böyle gayet mutluyum.
Ben değilim.
O zaman kendine mutlu olacak bir şey bulsan çok iyi olur. Çünkü bu benim hayatım.
Yayınımıza son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz.
Saldırıda çok sayıda yaralı ve ölü olduğu bildiriliyor sayın seyirciler. Henüz bize ulaşan resmi bir açıklama yok. Olay yerindeki arkadaşımız Serhan'a bağlanıyoruz.
Evet Ceren, elimizde şu an için olay yerindeki bir görgü tanığının telefonundan kaydettiği görüntüler var. Yaralılar hemen çevredeki hastanelere kaldırılıyor. Ayrıca olay yerinde bir de polis memuru şehit oldu.
Evet sayın seyirciler, şu an için ölü ve yaralı konusunda resmi bir rakam gelmedi.
Aman Allah'ım.
Saldırıyı kimlerin yapmış olabileceğine dair emniyet yetkililerinin açıklamasını beklemek daha
Allah kahretsin bunları.
Çabuk çabuk çabuk.
Durumu nedir?
Durumu iyi değil. Çok fazla kan kaybetmiş.
Mesut Bey'i çağırın hemen.
Mesut Bey zaten ameliyatta.
Gül Hanım nerede?
Çıktı iki saat önce.
Başka cerrah yok mu?
Maalesef.
Tamam alın hemen.
Hemen efendim, hepsini çağırıyorum.
Bir, iki, üç. Hadi.
Kanamasını durdurmamız lazım. Seti çıkarın, müdahale edeceğim.
Yapabilecek misiniz?
Başka şansımız var mı?
Buyurun. Başınız belaya girebilir.
Hemen kanamasını durdurmamız lazım yoksa ölecek.
Pardon, benim nişanlımı getirdiler de buraya. Adı Merve, bir bakabilir misiniz?
Beyefendi bilmiyorum, baksanıza şuraya.
Hanımefendi patlamada yaralandı. Az önce buraya getirdiklerini söylediler. Adı Merve, bir bakar mısınız?
İnanın bilmiyorum ama bekleyin lütfen. Gerçekten bilmiyorum.
Sayın seyirciler, otomatik silahla etrafa ateş açan saldırgan vurulmasına rağmen bombayı patlatmayı başarıyor.
Olaya müdahale eden sanıyorum bir polis can kaybının artmasına engel oldu diyebilirim.
Yaralıları buraya getirmişler.
Görüntüler gerçekten dehşet verici.
Evet evet bir kısmı buraya geldi.
Maalesef ekrana veremiyoruz.
Şu tarafta.
Doktor bey, doktor bey. Benim nişanlımı buraya getirmişler. Adı Merve. Bir bilginiz var mı?
Beyefendi, gerçekten şu anda buranın durumu çok karışık. Bekleyin isterseniz siz biraz.
Başhekiminizle görüşebilir miyim?
Tamam.
Çok acil. Şu an çok yoğun yalnız görüştürmezler. Oturup içeride bekle. Tabii bekleyin. Teşekkürler.
Nabzı düşüyor, nabzı düşüyor, kaybediyoruz.
İki miligram adrenalin çabuk.
Kan kaybediyor, kan kaybediyor.
Kalp masajı, hemen kalp masajı. Hemen elektroşok hazırlayın, yüz yirmi hemen şarj edin.
Hazır.
Hazırım. Üç, iki, bir. yüz altmış.
yüz altmış hazır.
Üç, iki, bir. üç yüz altmış.
üç yüz altmış hazır.
Üç, iki, bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzire kavmen ma unzire abauhum fehum gafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن
Nişanlı şehit oldu. Hep şehit karısı derlerdi. Şehit kocası olmak da varmış bu kaderde.
Biri şehit olacaksa o ben olmalıydım komutanım. Kız.
Allah canını alsın onları. Nasıl kıydılar sana?
Gelinliğini giyemeden göçtü gitti yavrum.
Benim için geldi. Her şeyden vazgeçti. Hayatında ben olmasaydım belki bunlar olmayacaktı. Belki şu an hayattaydı komutanım.
Olmuş olan da bir hayır vardır Yavuz. Sakın ola şehit ardından keşke demeyesin.
Keşke ben ölseydim.
Ağlama evladım. Sakın ağlama. Üzersin kızımı. Ağlama sakın. Ağlama be evladım. Bana bak. Oğlumsun sen benim. Sen olmasaydın daha nicesini öldürmüştü o kansızlar. Allah'a yemin ederim ki bir kızım daha olsa sana veririm. Sakın o başın öne eğilmesin.